Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bize bir silah verebilecek misin? Seni seçtim Pikachu. Bir gitti arkadaşlar. Biz en iyisi aşağı inelim. Çünkü silahımız yok, kaskımız yok, yeleğimiz yok. Bir mermi yiyerek düşmek istemiyorum. Bu da tamam. Yelek yok mu buralarda? Aha, kaskımız ve yeleğimiz bizi bekliyor. Adamlar da bizi bekliyor. Bas abi. Bunları bulduysak her yere dalarız. Pompalısı var. Dikkatli olalım. Bu baygın. Bu da baygın. Ne oluyor lan? Yalnız biri kar oynuyor, biri pompalı oynuyordu he. Karşısı dolu arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada var mı başka? Bu adam balkona sıkıyordu değil mi? O zaman biz şuradan bir girelim. Tam adamlar merdiven tarafında. Aha, buraya geldi. Hop, baygın. Lan. Abi burada ne zaman adam vursam böyle sekiyor mekiyor bir şey oluyor. Bak mı var burada, nedir? Şunu da alayım. 8 kişi kalmış. Sağdan ve soldan sıkıyorlar. Şunu atalım, bunu atalım. Önce bir sola oynayalım değil mi? Hatta şununla direkt bir çatıya matıya çıkabilirsek. Şuraya atmamız lazım. Tamam, atılıyor oraya. Güzel. Aha. Aa. Lan hepsini baygına vurdum. Oha be. Gitti. <laughs> Vallahi gitti. Sağda adamlar var. Sıkanlar var. En sağdan biri geliyor. Oo arkadaşlar, hem bot var hem adam var. Şöyle çaktırmadan şuraya inersem. Önce sen, sonra sen. Gel sen de. Sen ve sen. Arkadaşlar yaklaşık 5 saniyede 4 kill. Gel buraya. Nereye kaçtı bu? Lan nereye gittin? Burada mı? Ayak izi burada. Heh. Tamam. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Yukarıda öldük ama burada en azından bir 4 kill aldık direkt. Yani yukarıdakiyle aynı hesap. Orada ölmeseydim sadece bir kutu lootumuz olacaktı. Biz zaten loot'u buluruz burada. Aa, burada kart çıkıyor muymuş? Oha, hiç bilmiyordum he. Vallahi bilmiyordum. O zaman bize bir AVM verir mi?
Hadi. Groza. Groza da olur. Olur olur. Vallahi çok güzel olur. Kaskımız, yeleğimiz 3. Şu ileride bir tane Toros vardı. Onu da alayım. Fazla gitmişiz. O ne lan? Adam mı bot mu? Lan düş. Aa, adam bu. Vurduğum adamların arkadaşı mı bu acaba? Yoksa vurduklarından biri mi? Tekrar mı geldi? Bir dakika arkadaşlar, ben şu Severne'de bir tur atayım. Adamlar olabilir. Shutting'den falan kaldırmış olabilirler. De çok da görünen yok gibi. Aynen. Devam gidelim ya. Allah. Heh, küçükken Tatravalli'yi çok oynayamamıştım. Dur bari burada oynayayım. <laughs> Allah'ım. Çok iyi ya. Çıkmıyordu araba. Yok böyle de çıkmıyor. Olaya bak ya. <laughs> Aa, yere attı. Tamam arkadaşlar, buggy'mizi bulduk. Biz gidelim. Önümde adamlar var. Biri şu küçük eve girdi. Ama çıkmış olabilir. Sağdan sıkanlar var. Şurada bir durayım ben. Selamun aleyküm. Aha. Tamam, bu bot. Bu adam değil. Önden sıkanlar da mı bot? Araba maraba var ama. O. Aman aman aman. Tamam. Bunlar adam. Baygın. Gel sen de. Dur o zaman, gelme. Oo, araba geldi. Baygın. Aman aman aman. Oy, zıplaya zıplaya indirdik. Acil bir can basalım. Büyük evde hala adam var. Kardeşim bak, peşin peşin söyleyeyim. Sonra da demedi demeyin. Burada ölümsüzüz. Bu evler bizim evlerimiz. O ne? Bak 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 bak. Oo, tehlikeli bakıyor arkadaşlar. Ben önce şuna bir oynayacağım. Lan kaçtı mı bu adam ya? Oo. Biraz yedi. Anam arkadaşlar bunlar kalabalık. Biri yanaşıyor, ikisi ağaçta.
Hayır. Baygın geldi. Dur bir dakika. Bu da baygın. Arkadaşlarını aldım. Aha baygınlarım gidiyor. Hayır. Salma. Ya oynasana be. Soluma geliyor abi. Nerede lan bu? Dışarıda. Oynayacağım. Evet. Oy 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 oy. Çok iyiydi. Ya bu üstteki adam ne oldu? Kaçtı mı? Ne yaptı bu? Anam. Bak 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 bak. Var mı başka? Dur. Önce bir bakalım. Yok. Adam nefes almadan bekliyormuş. Kara Cehennem'in kayıp kardeşini buldum. <laughs> Vallahi bak aynı Kara Cehennem. O da böyleydi. O da böyle susardı, pusardı, ses vermezdi. Ama o bizi vurmuştu. O ultra bir şeydi ya. Onun üstü yok abi. Kara Cehennem bizim kalbimizde bir yara. Geliyor. Aha. Hoş geldin kardeşim. Seni alayım. Bunlar bana geliyor değil mi? Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Biraz yedi. 2 mi 1 mi? Bunlar Toki'dekiler arkadaşlar. Bunların DBS'i olabilir. O yüzden biraz dikkatli, biraz uzak oynayacağım bunlara. Çok diplerine girmeyeceğim. Vallahi bizi lobiye uçurur bunlar. Bu evler bizim evler. Ölümsüzüz ölümsüzüz diyoruz ama DBS'e karşı şansımız yok. Bu neydi? Oy çok ince. Vallahi çok ince gördüm. Arkadan sıkanlar var. Dur şunlara da gideyim abi. Kilim çok iyi. 22 kildeyiz. Oha hiç fark etmedim he. Yukarıda öldük ya, ben kilim çok az sanıyordum. Şunları da alırsam efsane olur. Bunlar bot herhalde. Evet bayıltmış. Dur lan dur, bitirme. Ya. Ulan var ya. 2 saniye durmuyorsun. 2 saniye. Bota bak ya. Bir kompumuz var. Gidelim arkadaşlar. Vallahi kilimiz çok iyi. Ben Toki'ye dalıyorum o zaman. Vallahi dalıyorum. Hakkınızı helal edin. Tamam mı? Allah bismillah. Oğlum. Sen nereden çıktın? Oğuz. Araba sesi falan da gelmedi hiç. Bu araba burada mıydı yoksa? Neyle geldi lan bu adam? Oo arkadaşlar Poçinki dolu. Halı var. Bir dakika. Bana şundan bir ver. Şundan da ver.
Halı gidiyor. Ben şu öndeki adamları oynayacağım. Anam. Aman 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 aman. Oo, biz nereye düşmüşüz ya? Alacağım bunu. Evet, baygın. Aha. Hadi be. Canı çok az. Adam da vurdu çok. Şuraya atma, tamam mı? Sakın. Böyle önemli yerlerde hiçbir şekilde atma onu. Bırak onu, bırak. Hadi. Evet. Güzel. Güzel güzel güzel. İkisi de gitti. Şimdi şu adamları oynayacağım. Aa. Kaldırma yeri de var. Abi nereye oynayayım şu an, çok kararsız kaldım. Arabam orada. Şunlarda bir halı var mıdır? Bir saniye bir bakacağım. Önce bir kaldırmayı oynayalım. Orada 4 kişi olabilir. Hadi bir halı, bir halı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Portalları da alabilir miyiz? Şunu tak abi. Arkadaşlar basalım. Burada vurduklarımızı falan kaldırmış olabilir. Bir de kendisi var. En az 3 bekliyorum orada. Kilimiz çok iyi. Rekora bile gidebiliriz ha şu an. Aha, gördüm adamı. Tek bu. Lan arkadaşların nerede? Tamam. Portalın arkasına çıkacağım. Lan. Allah. Ya attığım portala bakar mısınız? <laughs> Sağdan sıkanlar var. Abi ne oluyor? Ne güzel ya. Her yerde adam var. Şu halımı bir alayım. Araba geldi. Bak bir yere araba geldi. Hangara mı geldi, şu kayalara mı geldi onu anlamadım. Bir hangar çatısı yapacağım ama. Aa, burada mı? Allah buradaymış. Vallahi buradaymış. Son anda gördüm McLaren'ı. Bir kişi. Etrafta kimse yok. Oynayacağım. Şuradan atlayalım. Sol var. Allah. Bu baygın. Oy, bir de pompalıyla geliyor. Seni gidi seni. Vallahi var ya, yeseydim o pompalıyı var ya. Kaldırmamız da yok arkadaşlar. Vallahi kaldırmamız da yok. Ha, biraz uzak kalmış. Çağıramıyoruz halımızı. O zaman şöyle gidelim. Şuradan uçalım. Pochinki var şimdi. Pochinki'de bir halı inmişti biliyorsunuz. Bir de ona sıkanlar vardı. Biri koşuyor ileriden. Aa, arka. Abi. Ya nereye oynayayım ben? Gelin lan buraya.
Arkadaşlar çok iyi de çekme onu. Çekme işte ya. İkinci kili kaçırdım. Botlara bak. Acımıyorlar hiç. Yemin ediyorum birbirlerine hiç acımaları yok. Takım olsalar bizi bitirecekler. Bu koşan ne oldu? Allah kilise. Niye herkes buraya geliyor? Tamam. Niye herkes burada? Ne var burada? Ama çok iyi. Gelin abi, çok güzel. Vallahi çok güzel. Elimiz soğumadı mı efsane oluyor. Şey var mı? Oo. Bu halıdan inen adam olabilir mi diyeceğim de bence değildir. Abi göremedim ki. Yok, bunlar gitmiş mi? Aa, bir saniye, bir saniye. Portalı gördüm, adamı da gördüm. Arkadaşlar galiba bir kişi kalmış. Hop indim. Şimdi nasıl yaparız? Önce bir canımızı basalım. Arkadan mermi yemeyiz inşallah. Şunu bir depolayayım. Biraz yanaşacağım arkadaşlar bu adama. Aha. Ne attı o? Yavaş yavaş. Ben de atayım o zaman. Çok attın. Bak böyle atman lazım. Şaka şaka. Böyle atma. Sen beni dinleme ya. Bunu uçar mı? Hadi. Nereye gitti lan o? Güzel güzel güzel. Biraz yedi. Bir tık daha yanaşacağım. Evet arkadaşlar, portalımız bittiği için artık yanaşamıyoruz. Onu söyleyeyim. Tamam, gelmedi. Lan oğlum bu ne? Oha. Nasıl bir şey ya o? Adam öne attı, ben yandım. Ben öne atsam adama hiçbir şey olmaz biliyor musunuz? Beni duydu değil mi? Abi portal olsa çok rahat oynayacağım da portal yok ki. Bir dakika, ben biliyorum ne yapacağımı. Arka var. Oo, demek ki bu halıya sıkan adam bu mu? Arkadaşlar Dijipin'den nasıl alışveriş yapacağınızı ve nasıl kullanacağınızı göstermek istiyorum sizlere. Açıklamaya bıraktığım linke tıklayarak direkt Dijipin'e girebilirsiniz arkadaşlar. Üyeliğiniz yoksa çok basit bir şekilde üyelik oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yukarıda bir artı işareti var arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman burada türlü türlü her türlü ödeme yöntemleri mevcut arkadaşlar. Bakiyenizi yükledikten sonra buradan PUBG UC'ye tıklıyorsunuz. Burada zaten gördüğünüz gibi gayet uygun, güvenilir ve çok hızlı arkadaşlar Dijipin bu konuda. Ve son olarak da bir şey göstermek istiyorum. Buraya girdiğiniz zaman yayıncılar kısmından Beni bulmanızı istiyorum. Batur Game yazarsanız direkt çıkacaktır. Çıkmasa da yine aşağılara kaydırarak bulabilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha tıklıyorsunuz üstüme burada. Şuralarda bir yerde bir takip işlemi olacak arkadaşlar. Buraya tıklayıp takip edebilirsiniz beni. Burada ben bir liste oluşturdum sizler için. Bakın zaten 500 kişi görmüş. Bu zamana kadar 561 kişi görmüş. Buradan da alabilirsiniz. Ha, buradan almanız benim için bir şey ifade etmiyor ama oluşturdum. Siz de <laughs> buradan alırsanız ben de mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hadi bakalım. Yo. Adam çatıma geldi. Arka taraftan da sıkanlar var. Şöyle bir zıplayıp vurabilir miyim? Aa, vurdu birine. Heh, tamam. Güzel, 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 güzel. Sağdan sıkan var. Buradaki adamı vurdu bu. Arkadaşlar bu adam piyasada yok. Bizim Groza mermimiz yok. O yüzden buradan biraz Groza mermisi. Şunu atayım. Çantam çok dolu. 7.62 ve 5.56 aynı anda kullandığınız zaman böyle oluyor. Bir fişek. Bir tane şundan. Başka ihtiyacımız yok gibi. Ya bu adam bir kere sıktı, daha da hiç piyasadan kayboldu yani. Görünen yok. O zaman biz alana doğru gidelim, tamam mı? Bu adamı zaten bir yerlerde buluruz artık. Ne yapalım? Bas abi. Aha. Tamam, yeri belli oldu. Bir dakika. Önce bir şuraya ineyim ben. Adamı görmedim ama önlerden bir yerlerden sıkıyor. Portalımız var. İnşallah çatıda değildir. Çatıya oynayacağım. Solda. Bak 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 bak. Garibim ağacın dibinde tıkılı kaldı. Son 6 kişi 33 kill. Tamam, rekor olmayacak ama win alırsak çok güzel bir kill'le bitireceğiz. Bas abi, bas bas bas. Keşke var ya bu kill'i geçenki iddia maçında yapabilseydik. Orada 35 almıştık. Şu an 33 kill'deyiz. Sağ araba geldi. Baygın. Oo, onun da canı yok. Toki var mı yok mu bilmiyorum. Hiç görmedim ama dalacağım. Oranın üstünde bir kaya var. Bu kayada dururuz biz. Oynatmamız var mı? Molotofumuz var. Her şeyimiz var ama gerek var mı? Yok. Aa, tank geliyor lan. Bir dakika, önce şunları bitireceğim. Bu patlamayacak çünkü arkadaşlar, gelip bizim killleri çalmasın hiç boşuna.
Their vehicle is smoking.
Oy. 2M4 şarjörüne patlıyor mu ya tam? Ama 50 mermi tabi. Ha, 100 mermide patlıyormuş. Bu kadar erken mi patlıyormuş ya? Tank yani bu, en az bir 200-300 mermi yemesi lazım bence. Groza'yı bilerek harcamadım. Adam inip beni vurabilirdi çünkü. Arkadaşlar son iki. Nerede bunlar? Ya ben aldığım fişeği bir atayım şurada. Aha. Burada lan adam. Kaç kişiler? Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Biz garantiye alalım. Şöyle bir arkaya çıkalım. Direkt çatıda biteceğiz. Biri ses vermiyor. Birini duydum. Bence takımdır bunlar. Şuradan. Hop. Selamun aleyküm. Neredesin? Aha burada. Gel kaçma. Aa tekmiş. Son adam nerede? Bir fişeğimiz gelsin bakalım. Ne verdin bize? Oy, AVM. Arkadaşlar bu oyunu AVM ile bitirmek bence yakışır. Ama 8x'imiz vardı, biz gittik yere attık. Tamam, 4 de idare eder. Alanda değilim. Bu adam muhtemelen alanda bir yerde. Oraya doğru bir gidelim. Duvarda mı acaba? Yo. Lan şeyde olabilir mi? Şu araba fabrikası var ya. Aa gördüm. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Hop. Bum. Arkadaşlar 38 kill. Temiz.
Victory belongs to us.
Acayip zevkli bir maçtı yalnız. Vallahi çok zevkliydi. Son zamanların en zevkli maçlarından biri. Şimdi bir de Livik oynayacağız bu arada. Bir yere ayrılmayın. Son zamanların en zevkli maçı diyorum. Niye diyorum? Zorluk açısından değil ama her yerde adam vardı. Tam olarak benim istediğim gibiydi yani. Ben bu tarz oyunları çok severim biliyorsunuz. Her yerde adam olsun, her yere dalalım. O yüzden benim için son zamanların en zevkli maçıydı arkadaşlar. Evet, yine geldik Livik'e. Bakalım bugün Livik'te neler yaşayacağız. Bir silah. O adamlar çatıları aldı. Biz inelim abi. Baygın. Biri daha çatıda. Sağ var. Oha burada. Baygın. Oy. Lan bu adam ne yapıyor? Çiçeğin dibine geçmiş. Aa ölmüş. Dur kilimi çalma. Onu ben alırım.
Abi nerede kaldık ya, olaya bak. Ay. Aman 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 aman. Bak Livik olduğu her yerden belli. Daha etkinlik alanında bile arada kaldım. Kit var mı? Yok tabi.
I got supplies.
Niye olsun ki? Şunu basayım, buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Acil kendimizi sola atmamız lazım. Kitimiz yok. Canımız çok az. Geçtim. Burası yok gibi ama sağ dolu. Sağa duydum. O önümde kitler beni bekliyor. Vallahi. Hayda, çatıma geldi. Abi bir saniye. Bir toparlanayım ne olur ya. Bir dakika. Heh, geçtim. Adamlara bak. Bir azıcık bir şeyler toplayayım arkadaşlar. Oynayacağım. Heh. Tamam, oynayabiliriz. Pompalı mıydı o? Bu baygın. Tamam, çektim. Allah bomba. Vallahi yedim bombayı. Seni yedim. Söyleyeyim. Sen az. Evet. Gelen var. Öl lan. Ya adama bak. Aa. Oy. Geldi kilimi çaldı ya. Gider aya. O kadar vurdum ölmedi. 10 kişi vurduk, 5 kill'deyiz. Bizden de beklenen buydu zaten. Hep böyle oluyor. Biz şuraya bir çıkalım. Aha, gemi dolu. Solumda. Oo, sağda var. Bu baygın. Şurayı bir yakacağım. Oo, bir daha varmış. Bir dakika arkadaşlar. Şu sağa oynatacağım bir. Oynatıp vurabilirsek solla birebir kalacağız. Evet, vurdum. Bak sen de. Oy, güzel. Güzel. Bunların üçü gitti. Kaldı bir. O bir bunlardan değil. Bunlar kendilerini çektirdiler. Yalnız süre bitecek. Arkadaşlar benim ortayı açmam lazım. Bu adam yok. Livik'te hep böyle oluyor. Vallahi açıyorum ya. Allah. Seni gidi seni. Yer mi lan Anadolu çocuğu? He? O neymiş ya? 2 yazıyor ama arkadaşlar o 2 yazdığına bakmayın. O bizim baygınımız. Gemide şu an. O kendi kendine gidecek. Hiç karışmayalım.
Nereye attı bizi? Şu kaleye doğru ineyim. Değil mi? Aa dur dur. Gronda adam var. Soldan koşuyor bak. O bizi görmeden şöyle çaktırmadan arkasına ineceğiz. Hop. Baygın. Var ya. Yazık ettik adama. İnşallah aynısını da bize yapmazlar he. Ama yok gibi kimse değil mi? Zaten yukarıdan atlayan da bizdik. Şunu atayım. Allah. Aa. Ya abi konuşmayayım ya. Vallahi konuşmayayım. Olaya bak. Adamın kaderini paylaştım. Gemi dolu. Selamun aleyküm. Ben geldim. İkisi de baygın. Siz ne yapıyorsunuz ya? 2 saattir savaşıyorsunuz. Birbirinizi vuramıyorsunuz. O kutuyu ben alayım. Famas. Olur. Olur. İşimizi görür. Şunları da alalım. Ne varmış sizde? Bunlarda da bir şey yokmuş ki. Karşı gemi dolu mu? Benim gibi kutu açan varmış. Oy, gemiden gemiye. Üf üf üf. Aha. Arkadaşı aşağıda bekliyormuş. Hayır hayır hayır. Onu kaldırayım deme bak. Onu kaldırayım deme. Bu mu? Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Bas. Bas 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 bas. Lan neredeydi? Bak kafam karıştı, bir dakika. At şunu artık. Heh. Baygın. Sakin sakin. Şuraya bir tane daha. Evet. Oynuyor. Huhu. Aman aman aman. Başkası geldi. Hayır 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 hayır. Kilim çalındı. Bir dakika. Hah, buradayız. Bir can basacağım. Aman aman. Evet arkadaşlar. Yani Livik bu. Çok şaşırmamak lazım. Bu tarz olayları çok yaşıyoruz. <laughs> Livik çünkü. Livik'in zaten olayı bu. Sürekli arada kalmak çok normal. Yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenen, paylaşan, yorum yapan, abone olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.